Kalmıyor. Ve müthiş bir denge var. Mizan, nizam ve intizam var. Yeryüzü ve gökyüzü arasında. Allah'ın nuru semavati vel ardı ayetlerinde de onu yaptı. Yani yeryüzü ve gökyüzünün nuru. Allah yerin ve göğün nurudur diye söyledi. Şimdi bununla alakalı tefsirciler demişler ki yani yeryüzü gibi küçücük bir dünyayı koskoca bir fezaya, uzaya niye Cenab-ı Hak denk tutuyor bu ayet-i kerimede diye söylemişler. Öyle değil mi? Bir tane dünya var. Çapı belli olan bir dünya. Samanyolu galaksisinde küçücük bir nokta kadar ve bununla beraber bütün gezegenler, galaksilerin tamamını elinize aldığınız zaman ortaya küçücük bir dünya insanın mahiyeti itibariyle küçücük bir zerre kadar kalıyor değil mi? Peki demişler ki bu ayet-i kerimede niçin Cenab-ı Hak bunları denk tuttu birbirine? Çünkü Cenab-ı Hak Esma-i Hüsna'sıyla kendisini tanımak, kendisini tanıttırmak ve başkalarının gözünden müşahede etmek istediği için insanı ve kainatı yaratıyor arkadaşlar. O yüzden insan için kainatı yaratıyor. Dolayısıyla insan dünyada olduğundan kainatın merkezinde insan var. O yüzden insan büyük olduğundan ve Allah'ın yaratma fiilinin tam gerçeği ve hakikati olduğundan bütün kainata dünya denk tutulmuş. Merkezinde insan olduğundan. Öyle değil mi? Demek ki insanın sürekli tercihleri var. Yani nasıl tercihleri var? Eğer iman nuruyla beraber zulümat karanlığından aydınlığa erişmemişseniz, yani Allah'ı bularak, her şeyi Allah'a vererek, her bir zerrenin küreyle alakadarlığını görerek, her bir sebebin mutlak ihtiyaçlı olduğunu ve her şeyle alakadar olduğunu görerek, görebilmeye başlayarak, yani iman nuruyla her baktığınız yerde Allah'ı ve Allah'ın denklemlerini görerek baktığınız zaman Cenab-ı Hakk'ın mutlak kudretine her şeyi teslim etmeye başlıyorsunuz ve zulümat karanlıkları ve korkularınız ve o dehşetli olan dünyadaki düzen ve mizanın size verdiği sıkıntı ortadan kalkmaya başlıyor, öyle değil mi? Elhamdülillah. Diyorsunuz ki Cenab-ı Hak bizi dalalete gidenlerin yolundan değil, hakikat yolunun yolcularının yolundan eylesin. Mesela Fatiha suresinde manayı işari bir tefsir yaptı Üstad. Birçok yerde Fatiha suresinin tefsiri var. Burada biraz daha farklı bir tefsir metodolojisine baktı. Niçin? Çünkü zulümat karanlığından insanı aydınlığa eriştiren şey nedir? Evet, bilmektir yani. Peki bilmek Allah'ın bildirdiğinden başka bir şeyi bilmemek olsa gerek değil mi? Çünkü Cenab-ı Hak İkra ayetinde Rabbinin adıyla oku diye söylüyor. Demek ki Rabbinin adıyla terbiye edici, kanun koyucu, mizan, nizam ve intizam sahibi Allah'ın adıyla okumak bir din aracılığıyla oluyor. Yani Allah'ın peygamberleri aracılığıyla gönderdiği ilahi kanunlarla oluyor yani. O yüzden Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an, Allah ve insan arasındaki ilişkiyi müthiş bir vaziyette insana tanıttıracak bir rol model, kullanım kılavuzu olmuş yani. Öyle değil mi?
O yüzden bir bakıyorsunuz ki insanın nasıl yaşayacağı, nereden geldik, neciyiz, nereye gidiyoruz gibi ve bu dünyada yapması gerekenler ve yapmaması gerekenler gibi insanın muamması çok fazla bilinmezliği ve gizli olan meselelerinin tamamı hakikate eriştiğinden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an ve imanla zulümat karanlığı dediğimiz o bilinmezlik ve hiçlik karanlığı Allah'a ve Kur'an'a doğru yönlenmeye başlıyor artık yani. Elhamdülillah aydınlık meselesi oluyor. O yüzden demek ki zalimlerin yolundan gidenlerden eyleme diye sürekli Fatiha suresinde sürekli ve tekraren bunu bize Cenab-ı Hakk'ın okutturmasındaki en büyük hikmet, insan hakiki emniyetli değildir demek ki yani. Öyle değil mi? İmam-ı Azam Hazretleri hakiki emniyette kendisini hisseden kişi şirke düşmüştür diye söylüyor. Demek ki insan sürekli sınav ve imtihanda, sürekli nefsiyle imtihanda, sürekli dünyada gelgitler içerisinde, sırat-ı müstakimde imtihanda, sürekli sağ ve sol içerisinde imtihan içerisinde sürekli insan. Ama bu tercihte tercihi kolaylaşsın diye müthiş bir kullanım kılavuzu göndermiş Cenab-ı Hak. Rahmetinden ve merhametinden. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiş. İnsan merkezli bir dünyada insan gibi kaliteli bir varlığı yaratıp hiç başıboş bırakıp idam eder mi Cenab-ı Hak? O yüzden ilahi hitabına muhatap edip Kur'an-ı Azimüşşan'la bizimle konuşmuş ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aracılığıyla da onu en güzel izah ve en güzel tavır ve en güzel şekil ve model itibariyle insana tanıttırmış arkadaşlar. E iman nurundan dolayı Allah'a hamdolsun denmez mi şimdi? Bak burası olmazsa diğer tarafta çok ciddi zulümat karanlıkları var. Sürekli çiçekler ölüyorlar, sürekli hayvanlar ölüyorlar, sürekli insanın başında ecel celladı bekliyor yani. Ve sürekli sevdikleriniz sizi terk ediyor. Sürekli elinizin altında kendinizin zannettiğiniz ne varsa her biri sizi tek tek terk ediyorlar. Öyle değil mi? E şimdi sizin imanınız yoksa, iman nurunuz yoksa, ahiret gibi bir yurdunuz yoksa, Allah'ın dünyayı sizi niçin gönderdiğini, nereye gidiyorsunuz gibi denklemler dünyanızda yoksa, kabir sizin için dipsiz bir kuyu, bir zindan haline gelmeye başlar. Yalnız imanla o kabir bir V I P bekleme salonu haline gelmeye başlar. Öyle değil mi? Hoş geldin. Sen Allah'ın gönderme gayesine uygun bir vaziyette yaşayıp Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkacak bir liyakatle Azrail Aleyhisselam'ı, yani Melekül Mevt'ü, ölüm meleğini karşıladın. Bugün bu bekleme salonunda ağırlanacaksın. Senin için burası cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi yani. Ya da zulümat karanlığıyla gidersen cehennem çukurlarından bir çukur olacak yani. Demek ki insan aslında yaratılış serüvenini keşfetmek üzere, dünyaya talim yapmak üzere bu imtihan dünyasına, bu misafirhaneye, bu emanetlerle yüklendiği memlekete gelmiş aslında insan. Öyle değil mi?
E peki sıkıntı ne arkadaşlar? Yani insanda bir dünya sevgisi var. Bu, bu dünya, öyle değil mi? Dünyaya karşı müthiş bir meyil var insanda. Çünkü ebedi burada kalmak isterken sevdiği her şeyde mutlaka elinde kalsın isteyen bir insan var. Öyle değil mi? Halbuki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de çok net bu meseleleri ifade ediyor arkadaşlar. Nahl suresinde ve Taha suresinde. Bakın çok enteresan ifadeleri var. Salih ve saliha olanlar, yani kadın ve erkek ayrımlarını da özellikle yapıyor. Ve Allah'ın yolunda, Allah'ın hidayeti üzere yol alanlar var ya, işte onlar dünyada hayır üzere, bereket üzere ve rahatlık üzere yaşayacaklardır. Allah'ın ikramı böyledir diye söylüyor Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak. Sonra diğer taraftan zulümat karanlıklarına dalanlar ve dünyada her şeyi kendinin zannedenler, yani mülkü mülkün sahibine teslim etmeyenler, vücudunu kendinin zannedip buradaki emanetleri kendisine ait olduğunu zannedip tasarruf edenler, bu misafirhaneyi anlamayanlar var ya, işte onlar için büyük ve çetin bir azap vardır diyor Taha suresinde de yani. Öyle değil mi? Bak Kur'an-ı Kerim aslında bir yol, bir merhale çiziyor. E şimdi insan enteresan bir durum var değil mi? Yani insanları insanlık mertebesine ulaştıktan sonra insani kalitede bir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a benzediğini görmeye başlıyorsunuz. Yani zulümat karanlıklarındaki o mana alemi aydınlandığı gibi madde alemindeki zulümlerimiz ve zalimliklerimiz de ortadan kalkmaya başlıyor. Var mı zalimlik yapmayan aranızda? Elhamdülillah değil mi? Yani hepimiz kralız yani. Dört dörtlük bir hayatımız ve mükemmel bir durumumuz var yani. Enteresan durum. E şimdi imana karşı zalim olmuyor muyuz biz? Bir bakınız bakalım. Allah'ı tanımak ve gönderiliş gayesine uygun vaziyette bu talim yapmak için geldiğimiz memlekette ilim yoluna düşüp tefekkür alemiyle Kur'an'ın hala akletmeyecek misiniz dediği o merhaleyi çok fazla kaşıyan kimse var mı? Yok değil mi? Hala akletmeyecek misiniz? Aklediyoruz. Sanki dünyada ebedi kalacakmış gibi imana zalimlik yapıyoruz yani. Öyle değil mi? Bak çok sıkıntılı bir kavram oluşuyor. Sonra İslam'a zalimlik yapıyoruz. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam doğduğunda ümmeti, öldüğünde ümmeti. Yani bütün ümmet için hayatını feda eden ve kainata merhamet ve rahmet için gönderilmiş, ahirette de kurtuluş metamız olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir İslam getiriyor. Ve biz öyle bir zalimlik yapıyoruz ki onu anlamaya çalışmıyoruz. Allah Resulü'nü incittiğimizi dahi düşünmüyoruz bakınız. Öyle değil mi? O size çok merhametlidir diyor değil mi Cenab-ı Hak? Aleyhime anittum haris Aleyküm bil müminine raufur rahim de diyor yani. Müminlere karşı çok merhametlidir. İnsanlara da düşkün. Herkesi cennete almak isteyen, müthiş merhameti olan bir peygamber. Acaba siz onun istediği şartlar ve standartlarda sizi göstermek ve göndermek istediği yere doğru gayret sarf eden ve hayatını feda eden bir şahsiyeti, alemlere rahmet olarak gelmiş bir peygamberi incitirseniz İslam'a ve peygambere ve Kur'an'a zalimlik yapmış olmaz mısınız? Öyle değil mi? Altlarında ne var biliyor musunuz? Tırnak içerisinde söylüyorum. Dünya sevgisi, ebedi dünyada insanın kendisini kalacakmış gibi görmesi, sanki ölüm hiç ona yaklaşmayacakmış gibi bir denklemi var insanın kendi dünyasında. Ee, sonra peygamberlerine de zalim. yüz yirmi dört bin peygamber gönderiyor Cenab-ı Hak dünyaya ve onların ümmetlerinin hepsi tevhidi, Allah'ı, yaratılışı, yaratılış gayesini ve ahireti anlatıyorlar. Sizi de dinlemiyoruz diyor insanlar, değil mi? Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kabre girdiklerinde kabir ehli onlara güler diye söylüyor. Neden güler biliyor musunuz? Size Allah'ın peygamberleri gelmedi mi? Geldi de çok sallamadık. Peki onların varisleri geldi mi? Onlar da geldi. Onları da zaten dinlemedik yani. Öyle değil mi? Peki Allah'ın kitapları, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi, güzel ahlaka taalluk eden tarafları, sizin kullanım kılavuzunuz, bunları hiç görmediniz mi? Gördük ama onları da hiç takmadık yani. Veyl size, yazıklar olsun size. Bugün haliniz harap. Peki siz bu kabre girmeden önce bu kabre girenleri de mi görmediniz diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Tirmizi'nin bir hadis-i şerifi, Ebu Hureyre nakli arkadaşlar. Bunu da mı görmediniz? Onu da gördük ama onu da çok sallamadık yani. Ondan da ders almadık. Şimdi hoca efendiler iki tane şey söylüyor arkadaşlar. <laughs> Cenaze imamları, hoca efendiler. Bunlar çok önemli meseleler. Bir tanesi, dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Öyle bir canı gönülden helal olsun ki niye biliyor musunuz? Aynı dünyayı, aynı memleketi, aynı evi yaşıyoruz. Sokağa tükürseniz hesabını verirsiniz. Anlayabildiniz mi? Demek ki insan Allah Resulüne benzemediğinde insanlığa karşı da zalim oluyor. Bakınız. Öyle değil mi? Helal olsun. Niye? Aynısı benim de başıma gelecek. Ben de biliyorum ki illaki bu dünya kardeşimle aynı hanede bulunduğum yere ihanet ettim, zalimlik yaptım bazen. Biliyorum yani. Öyle değil mi? İkincisi ne arkadaşlar? <clears throat> Allah bu ölüm tablolarından ibret almayı nasip etsin diye söylüyorlar değil mi sürekli? Enteresan bir durum yani. Ölümü kimse kendisine yakıştırmıyor. Hiç bana yakışmaz değil mi Metin abi ölüm? Ebedi dünyada kalacağım çünkü. Bütün sevdiklerimle, elde ettiklerimle beraber, her şeyimle beraber dünyada ebedi kalacağım arzusuyla nefsine ve kendine zulmeden bir insan modeli ortaya çıkmaya başlıyor.
E şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bu işi düzgün kullanamayan insanlar ataerkil yapısına, atasına, milletine de zarar vermeye, zalimlik yapmaya başlıyorlar. Öyle değil mi? Bakın millet değerleri de ortadan kalkmaya başlıyor. Beraber yaşadığımız memleket değerleri ortadan kalkmaya başlıyor. Öyle değil mi? Sonra eşine zalim oluyor, çocuğuna zalim oluyor. Allah'ın size emanetler olarak verdiği, Allah'ın, Allah'ın en çok sevdiği ve ahirette sizi mükafatlandıracak dediği onlarca hadis-i şerifle ve Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle tescillenmiş eşleriniz size Allah'ın emanetleri dediği zaman Allah Resulüne ve Kur'an'a benzemeyen insanlarda ne görüyorsunuz? Eşlerine karşı sert, müsamahakar olmayan, nazik olmayan bir tavır. Dışarıda herkesi idare eden, hiçbir işine yaramayan adamları idare eden insanların kadınlarına zalim olduklarını görüyorsunuz. Allah'ın en büyük emaneti olan kadınlarına zalim olduğunu görmeye başlıyorsunuz. Denklem dünya sevgisi ve dünyada ebedi kalacak ve Allah Resulü ve Kur'an endeksli olmadığı zaman, iman endeksli olmadığı zaman sürekli bir zalimlik, zulüm ortaya çıkmaya başlıyor yani. Öyle değil mi? Sonra çocuklarınıza zulmetmeye başlarsınız. Despot ve sürekli benim dediğim olsun, onun bir birey olduğunu ve gelişim sürecinde sanki kendisi hiç o çocuğun yaşadığı süreçlerin hiçbirini yaşamamış ve onların hiçbir üzerinden geçmemiş gibi çocuğundan mutlak itaat bekleyen bir adam görmeye başlarsınız. Merhamet sıfır, rahmeti Cenab-ı Hakk'ın tecelliyatı sıfır, sevmek, okşamak sıfır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir çocuğu okşayıp öpüp kucağına, sinesine çektiği zaman sahabe-i kiram Efendimiz daha oraya gelmemişler. Sonrasında tabii müthiş merhamet sahibi insanlar olmuş. Allah hepsinden razı olsun. Ey Allah'ın Resulü sen de mi demişler. Nasıl yani sen de mi? Bu sen de mi meselesini hatırlıyor musunuz? Bakın bizim babalarımız bizi kucağına oturtup sevmedi bile. Ayıptı çünkü, biliyor musunuz o? Öyle değil mi? Bakın ayıptı bu mesele yani. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a da ta ötelerin ötesi o zaman da aynı şeyi söylüyorlar. Diyorlar ki ey Allah Resulü sen de mi çocukları öpüp kokluyorsun? Yani çocuk değerli mi? Allah sizden şefkatini ve merhametini almışsa ben ne anlatayım size diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki çocuk sevgisi bereket, merhamet. Kur'an-ı Kerim diyor ki mazlumlarınız ve yaşlılarınız olmasaydı Allah'ın belalarını sağanak sağanak bekliyor olurdunuz diye söylüyor. Bakınız. Kim mazlumlar? O seviyeler, çocuklar işte. Öyle değil mi? Osmanlı müthiş bunlarla ilgilenmiş. Yani çocukların çocukların sesinin olduğu yerde bir bereket olacağından bahsetmiş. Yaşlıların olacağı yerde bir bereket olacağından bahsetmiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o mazlumlar, ihtiyaçlı olanların mutlak Allah tarafından gözetildiğini göstermiş bize. Sürekli bunları yapmış. Evet. Sonra ne olur biliyor musunuz?
İşçisine zalim olan bir adam ortaya çıkmaya başlar. Öyle değil mi? Niye işçisine zalim? Ya ben krallar gibi kahvaltımı yaparım. Öğle yemeği, akşam yemeği derim yani. Öyle değil mi Necati abi? Mehmet abi? E sonra aslanlar gibi tamamen stok yaparım yani. Bütün paralarımı biriktiririm. Allah Resulü ne kötü bir adamdır o ki parasını biriktirir durur da bir fayda vermez ona diye söylüyor bakın. E şimdi insan verdiğini götürüyor yanında, biriktirdiğini değil ki. Biriktirip durduklarını sizin için oyun oyalanmaktan başka bir şey değil. O yüzden Kur'an-ı Kerim işçilerinizin haklarını verin diyor. Paralarını demiyor. Ne demek hakkı? Sen bir hakkın neyle rahat ediyorsan onu da rahat ettireceksin. Bana gelip soruyorlar, diyorlar ki hocam bizim işimizde hiçbir bereket yok yani. Neden yok biliyor musun? Kaç tane eleman çalıştırıyorsun? Şu kadar. Bak sen onlardan kısarsan, kasarsan ve kendin rahat içerisinde yaşarsan onların çocuklarına alacaklarını, hanımına ikramını ve gelecek neslin çocuklarının yapacağı yere kadar dokunursun. Kıyamete kadar sana buradan yazılır. Haklarını vermek lazım. E tabi öbür taraftan işçi olan kardeşlerimizin de iş zamanında işin hakkını vermesi lazım. Öyle değil mi? Yoksa patronun malında da gözünün olmaması lazım. Çünkü mal sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Cenab-ı Hak ona tasarrufu vermiş, sana da bu tasarruf. Eşit dengeler içerisinde müthiş bir muvazene, denge lazım. Bu da Allah Resulü ve Kur'an olmadan olmuyor. Ticareten len tebur. Aynen böyle en karlı, en kaliteli ticaret ortaya çıkacak yani işin içerisinde. Sonra ee, şöyle olacak o zaman. Hangisi sizde varsa tövbe istiğfar edeceksiniz. Ya Rabbi ben seni anlamadım. Kainatta yer ve gökyüzünü benim için donattığını anlamadım. Benim ücretimi dünyaya gönderirken peşin verdiğini anlamadım. Bana her şeyin emanet olduğunu, bir imtihan olduğunu, sınav olduğunu anlamadım. Ben öyle bir zulmettim ki muhakkak ki şöyle zulmettim. Yunus Aleyhisselam gibi dua edeceğim diyecek insanlar. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyecek. Senden başka ilah yok. Ben ise nefsime muhakkak ki zulmedenlerden oldum diyecek. Bir tevbe istiğfar kapısı açacak yani arkadaşlar.